Altyapımızda büyük sıkıntılar var. Belediyenin söylediğine göre yüzde otuz, devlet su işleri rakamlarına göre yüzde kırk beş, yüzde kırk altı kayıp var. Nasılsın teyzem, iyisin değil mi?
Ne yapıyorsun?
İyiyiz babam, iyiyiz.
İyisin değil mi?
To- torunlara mı bakıyorsun?
Torun getirdik. İyi yapmışsın.
Öyle mi? İyi, iyi maşallah. Ne yapıyorsun?
Hayırlı olsun.
Allah olsun.
Allah yolunu açık etsin.
Amin, amin. İşi.
Ayağına taş değirmesin.
Amin.